Değerli arkadaşlar, bugün size kaklığı tanıtacağım. Türk Dil Kurumu'na göre, Yörük diline göre dağlardaki, kayalardaki su birikintisine kaklık denir. Toros dağlarında bol miktarda kaklık vardır. Bizim bu yörede bulunan her kaklığın bir adı vardır. Tas kaklık, daş kaklık, say kaklık, helke kaklık gibi. Bu gördüğünüz büyük kaklığın adı kazan kaklık. Küçük kaklığın adı da çencere kaklıktır. Biz bu dağlarda davar güderken bu kaklıklardan bol miktarda su içerdik. Başına gelir, azığımızı açar, ekmeğimizi yer, ardından da kana kana kaklıklardan suyumuzu içerdik. Bu küçük çencere kaklıkta bir miktar su var. Kazan kaklığın dibinde biraz yaşlık var. Zannedersem yakın zamanda kurumuş. Eskiden bu kaklıklarda bol miktarda su bulunurdu. Maalesef dünyanın dengesi bozuldu. İklim bozuldu. Kuraklık arttı. Irmaklar, göller bile kurudu. Kaklık ne yapsın? Genelde her yörük kaklığı bilir. Zaten bilmezse yörük sayılmaz. Eskiden kaklık bizim dağlardaki doğal çeşmemizdi. Ama yeni nesil birçok kültürümüze yabancı olduğu gibi kaklık nedir bilmezler. Biz ilkokulu bitirinceye kadar görünen ta yukarıdaki dağların eteklerinde yaşardık. Orada davarımız vardı, oğlağımız vardı. Onu güderdik okuldan geldikten sonra. Bu diyarlar yemyeşil ormandı. Maalesef iki bin yirmi iki yılında çıkan büyük yangında her taraf yandı, kül oldu. Bunun için kaklığın yerini arayı arayı zor buldum. Bayağı da yoruldum ama sonunda şükür buldum. Güttüğümüz, davar güttüğümüz zamanlar gözümün önüne film şeridi gibi geldi. Bu sayede anılarımızı tazeledim. Şimdi Yörükler için yazmış olduğum şiirden iki kıtasını size okuyacağım ve videomu bitireceğim.
Kara çadırda kaldıysan, deveye yük sardıysan, keçi koyun sağdıysan, yaraya sakız sardıysan, işte sen o zaman yörüksün arkadaş. Kaklıktan su içtiysen, yağlı çomaç yediysen, dağlarda kirmen erdiysen, yağmurda kepenek giydiysen, işte sen o zaman yörüksün arkadaş. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim. Bu arada kanalımıza abone olursanız sevinirim. Saygılar, sevgiler.